Merhaba, ben Avukat Cem Akar. Bugünkü yayınımızda ortaklığın giderilmesi davası hakkında konuşacağım. Ortaklığın giderilmesi davası, paylı mülkiyete konu olan taşınmazlardaki veya diğer mal varlıklarındaki ortaklığın dava açmak suretiyle giderilmesine ilişkindir. Bu dava ile paydaşlar diğer paydaşlarla ortak mülkiyetlerinde olan taşınmazları veyahut araçları, tabloları, saatleri, değerli takık, ziynet eşyalarındaki tüm ortaklıklarını gidererek bireysel olarak mal varlığına sahip olabileceklerdir. Yani diğer bir deyişle ortaklığın giderilmesi sadece taşınmazlar için değil, bunun haricindeki taşınır mal varlıkları için de açılabilecek bir dava türüdür. Ancak ülkemizde çoğunlukla ortaklığın giderilmesi davasına konu olan mal varlığı türü gayrimenkuldür, yani taşınmazdır. Zira genellikle miras bırakanın mirasçıları bir taşınmaza ortak olurlar ve bu taşınmaz üzerindeki ortaklıklarını gideremezler. Çeşitli gerekçelerle, akrabalık ilişkilerindeki bozukluklarla veya başka tür uyuşmazlıklar neticesinde bu kişiler birlikte mal varlığını yönetemezler veya bu mal varlığından birlikte anlaşarak yararlanamazlar. Haliyle de paydaşlardan birisi bu durumdan memnun olmaması halinde ortaklığın giderilmesi davasını açmak suretiyle bireysel mal varlığına sahip olabilecektir. Anlaşılacağı üzere ortaklığın giderilmesi davası son derece faydalı ve pratik bir davadır. Zira mülkiyet hakkına sahip olan kişi istemediği bir diğer paydaşla birlikte hareket etme zorunluluğuna mecbur bırakılmayacaktır. Bu dava tam olarak bunu sağlamaktadır. Ortaklığın giderilmesi davası son derece teknik ve belli usullere uygun şekilde yürütülmesi gereken bir dava türüdür. Öncelikle ortaklığın giderilmesi davasında artık zorunlu arabuluculuğun olduğunu ifade etmemiz gerekir. Mevzuatımızda yakın zamanda yapılan değişiklikler neticesinde zorunlu arabuluculuk süreci ortaklığın giderilmesi davaları için de geçerlidir. Önceden böyle bir zorunluluk yoktu. Doğrudan dava açılması mümkündü. Ancak yapılan düzenleme neticesinde artık arabuluculuk dava şartı haline gelmiştir. Bu nedenle de arabuluculuğa başvurmadan açılan ortaklığın giderilmesi davaları doğrudan usulden reddedilecektir. Arabuluculuk sürecinde tarafların anlaşması zorunlu değildir. Tamamen kişilerin irade özgürlüğüne göre ilerleyen bir süreçtir. Eğer ki Ortaklığın giderilmesi öncesi yapılan arabuluculuk sürecinde taraflar anlaşamazlarsa anlaşmama tutanağı tutulacak ve akabinde de davayı açmak isteyen kişi bu davayı açacaktır. Ortaklığın giderilmesi davasında mahkeme farklı usullerde ortaklığın giderilmesine karar verebilir. Bu usuller genel olarak 3 şekildedir. Ortaklığın giderilmesi ülkemizde çoğunlukla satış suretiyle yapılmaktadır ve dava konusu taşınmazın satışına karar verilmektedir. Akabinde de taşınmaz satış memurlukları vasıtasıyla satılarak taşınmazın parası paydaşlar arasında oranlarına göre bölüştürülmektedir. Ancak tek yöntem satış yöntemi değildir. Ortaklık satış yöntemi haricinde aynen taksim yöntemiyle de belli durumlarda giderilebilir. Özellikle yüksek metrekareye sahip olan arsalarda bu durumu sıklıkla görebilmekteyiz. Örnek vermek gerekirse 200 dönüm bir tarlaya sahip olan ortaklar bu tarlanın satılmasını istemiyorlarsa tarlanın aynen taksimi de mümkünse mevzuat kapsamında mahkemece tarla üzerindeki ortaklığın aynen taksim suretiyle giderilmesine karar verilebilmektedir. İfade etmemiz gerekir ki mevzuatımızda son derece kısıtlayıcı hükümler bulunmaktadır. Zira gerek Toprak Koruma Kanunu gerek de imar mevzuatı çoğu durumda taşınmazların aynen taksimine izin vermemektedir. Üçüncü yöntem ise satış ve aynen taksimden farklı olarak kat mülkiyetine geçiş suretiyle ortaklığın giderilmesi yöntemi usulüdür. Bu yöntem özellikle kat mülkiyetine veya kat irtifakına sahip olmayan taşınmazların, diğer bir ifadeyle arsa paylı dairelerin bulunduğu taşınmazlarda çok fazla gündeme gelmektedir. Zira eğer ki bir taşınmazda kat irtifakı veya kat mülkiyeti yoksa taşınmaz üzerindeki binaya malikler hep birlikte sahiptir. Yine aynı şekilde binanın bulunduğu arsa üzerinde de herkes arsa payı oranında paydaştır. Bu paydaşlık da normalde ortaklığın giderilmesi davasında satış suretiyle giderilir. Yani tüm taşınmazın birlikte satılmasıyla ortaklık giderilebilmektedir. İşte bu nedenle de kanunumuz ortaklığın giderilmesinin sadece satış suretiyle veya aynen taksim yöntemiyle değil, bunun haricinde kat mülkiyetine geçiş suretiyle de giderilebileceğini hüküm altına almıştır. Bu gibi durumlarda arsa paylı tapuya sahip olan kişiler ortaklığın giderilmesi davasında ortaklığın kat mülkiyetine geçiş suretiyle giderilmesini talep edebilir ve bu yönde bilirkişi raporları alarak mahkemenin ortaklığı kat mülkiyetine geçiş suretiyle gidermesine karar vermesini sağlayabilirler. Ortaklığın giderilmesi davaları neticesinde genellikle ifade ettiğimiz gibi satış suretiyle ortaklık giderilir. Ancak bu karar verilmesinden sonra doğrudan icra edilebilir bir karar değildir. Kararın kesinleşmesi zorunludur.
Karara karşı taraflar istinafa ve yine taşınmaz çok değerliyse, temyiz sınırının üzerinde bir değere sahipse Yargıtay'a kadar dava gidebilmektedir. Karar kesinleştikten sonra ise artık taşınmazın satış aşamasına gelinir. Bu davalarda davacı dava neticesinde her ne kadar ortaklığın giderilmesine karar verilmiş ise de satışı talep etmezse eğer bu satış gerçekleştirilmez. Her aşamada aslında davacı satıştan vazgeçebilir. Satış aşamasına kadar bu özgürlüğe sahiptir. Satış aşaması sulh satış memurlukları vasıtasıyla yapılmaktadır. Sulh satış memurlukları İcra İflas Kanunu hükümlerine bağlı olarak satışları yapar. Satışlar yakın zamanda yapılan düzenleme neticesinde artık UYAP üzerinden yapılmaktadır ve de bu ciddi anlamda vatandaşlar için faydalıdır. Zira online ortamda yapılan ihaleler sayesinde taşınmazın değerinde gitme olasılığı çok yükselmiştir. Taşınmaza bir hafta boyunca Türkiye'nin dört bir yanından farklı ilçelerden vatandaşlar tekliflerde bulunabilmektedir. Online ihale yöntemi taşınmazların ucuza gitmesinin önündeki en büyük engel olmuştur ve son derece yerinde bir düzenlemedir. Ayrıca ifade etmemiz gerekir ki ihale neticesinde taşınmazı satın alan kişi içeride bir kiracı bulunması halinde doğrudan kiracıyı İcra İflas Kanunu hükümlerine göre 15 gün içerisinde tahliye edebilir. Herhangi bir ek dava açmasına gerek kalmaz. Normalde bildiğiniz üzere kiracılı bir taşınmazın satın alınması halinde bu kiracıyı çıkarmak amacıyla uzun süren bir dava sürecine girmek durumundayız. Ancak ihalede almış olduğumuz taşınmazda bir kiracı bulunursa bu süreci hızlı bir şekilde neticelendirmek mümkündür. Aslında yapılan bu düzenlemeler dava konusu olan taşınmazın değerinde gitmesinin önünü açmak amacıyla yapılmıştır. Netice itibariyle ortaklığın giderilmesi davası uyuşmazlık yaşayan paydaşlar arasındaki mal varlığının bölünmesi açısından son derece pratik ve uygun bir çözümdür. Özellikle bir kişi paydaş olduğu bir mal varlığında yeterli derecede faydalanamıyorsa, istifade edemiyorsa bu davayı açarak hakkını alabilmektedir. Bu yönde problem yaşayan kişilerin bu davayı açmalarını ve haklarını sonuna kadar kullanmalarını tavsiye ederiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.